Bu videoyu yapmak ve yapmamak arasında aslında gidip geldim. Çünkü herkesin bildiği demokrasinin başkenti olan Antik Roma hakkında birçok kez iyi şeyler duyduk. Ama bu videoda aklınızın alamayacağı, nasıl ya dedirtecek şeylerle karşılaşacaksınız. Çünkü Roma'da yaşamak sanıldığının aksine hiç de kolay değil. Ayrıca mideniz de pek de kaldıramayabilir. Çünkü gelişmenin medeniyeti olan Roma'da hem askeri hem de halksal olarak oldukça tuhaf, hatta mide kaldırıcı olaylar var. Bunlardan bir tanesini sizlere video başında örnek vermek gerekirse, herkesçe bilinen iki ucu bir şeyli değnek deyimi vardır. İşte bu deyimin çıkış yeri de aslında Antik Roma diyebiliriz. Antik Roma'da tuvaletler ortaktı. Yani işinizi yaparken yanınızda birkaç kişi daha oluyordu genelde. Tuvaletler ayrıca Antik Roma'da gelişmiş de diyebiliriz. Kendilerine has bir sifon sistemleri vardı. Tuvaletinizi yaptıktan sonra, işinizi bittikten sonra birikmiş olan suyu tuvalete götürmesi için kullanılabiliyordu. Bu da tarihte kullanılan ilk sifon olarak geçer ama işin kötü bir tarafı var. Tuvaletlerin ortak olması. Olayı sizlere şöyle örneklendirmek gerekirse, tuvalette olduğunuzu düşünün ve büyük tuvaletinizi yaptığınızı, ortamı şöyle gözlerinizi kapatıp bir hayal edin. Fakat yanınızda sizinle beraber bu aynı işi yapan onlarca kişinin olduğunu. Ortam hem komik hem de tuhaf. Günümüzde bile evi dışında başka bir yerde yapamayanlar için düşünüldüğünde Antik Roma tam bir kabus diyebiliriz. Neyse, işiniz bitti diyelim. Temizleme yapacaksınız. Yanınızdaki adama atıyorum Mehmet abi şu değneği uzatır mısınız diyorsunuz. O esnada aynı işi yapan Mehmet abi temizledikten sonra ucunda sünger olan değneği sizlere veriyor. Yanlışlıkla süngerin kendisini tutsanız zaten yandınız. Neyse, siz de alıyorsunuz ve bununla beraber tahret alıyorsunuz. Bu sünger özellikle Roma döneminde askeri açıdan hastalıkların yayılmasına vesile olmuştur. Çünkü önündeki duran tek neden tuzlu su veya sirkeydi. O süngeri oradaki bulunan herkes kullanıyordu. Yani askeriyenin ve hatta halkın ortak malıydı. Böylelikle tahret alma işlemini gerçekleştiriyordu. O da tabii ne kadar temizliyor şüpheli yani. Ben Bilgin Yaman, Antik Roma'daki yaşam hakkındaki akıl almaz on gerçek videoma ve Geçmişin Sırları kanalıma hoş geldiniz.
Ama durun, videoya geçmeden önce bir önceki videoma gelen yorumları ekranda gösterirken sizler de videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Antik Roma'da kadın olmak oldukça zordu. Her ne kadar demokratik bir dönem yaşasa da o zamanlar dahi kadının bir obje olduğunu söyleyebiliriz. O dönemlerde kadınların bazı sebeplerden ötürü ön plana çıkmasını sağlayabilecek özelliklere sahipti. Örnek vermek gerekirse en ideal kadın türü göğüsleri küçük, kalçaları ise büyük olanların tercih edilmesiydi. Böylelikle diğer kadınlardan bir adım öne geçme ihtimalleri vardı. O zamanlarda bile kadınların küçük yaşta evlendirilme olayları mevcuttu. Genelde ortalama yaş on iki idi. Fakat erkeklerde bu yaş yirmi dört ila yirmi beş arasıydı. Yani günümüzde bir düşünün, on iki yaşındaki bir kızın evlendirilmeye ne kadar müsait olduğunu hesabı kitabı sizler yapın. Üçüncü örneğe gelirsek bu benim en çok ilgimi çeken örnekti. Çünkü Roma'da vergilendirme sistemi çığır açmış durumdaydı. Yani Türkiye'yi bile geçmiş diyebiliriz bu konuda. Çünkü oldukça ilginç bir vergileri vardı. İdrar vergisi. Bunun aslında oldukça tuhaf ve gerekçeli bir sebebi var. Bu kısma ise o zamanlarda söylenen bir sözle başlamak istiyorum. Dişlerinin tertemiz olduğu gerçeği ağzının idrarla dolu olduğunu gösterir. Bu antik Roma'da söylenen bir söz ve aslında günümüzde bile kavgada söylenmeyecek bir söz. Ama manasını düşündüğümüzde idrarın neden bu kadar değerli olduğunu aslında anlayabiliyoruz. Çünkü o dönemlerde temizlik açısından hem dişlerin beyazlatılması hem de kıyafetlerin yıkanması konusunda iş görüyordu. Devlet de bu bağlamda bütün evleri dolaşır ve kap kap herkesten idrarlarını toplardı. Kıyafetlere gelirsek bir küvetin içine bütün kıyafetler doldurulduktan sonra içine idrar dökülürdü. Böylelikle biri üstüne çıkıp onu ezerdi. Temizleme işlemi ise böyle gerçekleşiyordu. Ağızlarda ise dişleri fırçalayarak ve gargara yaparak dişlerin beyazlatılmasında kullanılıyordu. Fakat aklıma bu videoyu yaparken sürekli takılan bir soru var. Tamam, gerçek manada içindeki amonyaktan dolayı temizleme işlemini gerçekleştiriyor olabilir. Ama peki ya kokusunu nasıl gideriyorlar?
Bu videoyu yaparken aklıma takılan bir soruydu. Fakat herhangi bir açıklama bulamadım. Eğer sizler biliyorsanız veya bir düşünceniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dördüncü örnek ise bu videonun daha başlangıç olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Antik Roma'da tuvaletler sürekli olarak infilak ederdi. Bunun oldukça manalı bir deyimi var diyebilirim. Bizim de en çok Türkler olarak kullandığımız bilmem ne yoluna gittinin sözünün çıkış yeri de buradan olduğunu da söyleyebilirim. Tıpkı diğer deyimdeki gibi. Çünkü bir nedeni var. Her ne kadar kanalizasyon sistemi gelişmiş olsa dahi sürekli olarak tuvaletler ya infilak eder ya da oradaki yaşayan herhangi bir hayvan tarafından ısırılıp öldürülme ihtimaliniz yüksekti. Tuvaletlerde sıkışmış olan metan gazı alev aldıktan sonra patlardı. Eğer bundan dolayı da ölmezseniz oradaki yaşayan bir hayvan tarafından ısırılırdınız. Bunları engelleyebilmek için Antik Roma'da o dönemlerde duvarlara büyülü yazılar konulmuştur. Böylelikle bu olayların başına gelmeyeceklerini veya engelleyebileceklerini düşünmüşlerdir. Beşinci örnek ise Antik Roma'daki kadınlar güzel kalabilmek için gladyatörlerin derilerinden yapılmış kremler kullanırlardı. Bunu ise sporcuların üzerine sürdüğü bir yağı strigil adı verilen bir aletle ölü derileri temizleyerek bunları bir kavanoza doldurmasıydı ve bunları da krem olarak kullanırlardı. Altıncı örnek ise gene gladyatörleri ilgilendiren bir durum. Çünkü eğer ünlü bir gladyatörseniz terlerinizi bir kaba doldurur ve kadınlara bunları verebilirdiniz. Fakat unutmayın, ünlü bir gladyatör değilseniz teriniz hiçbir işe yaramaz. Bunu kullanma sebepleri ise o gladyatörlerin terlerinin afrodizyak etkisi oluşturduğuna inanıldıydı. Kadınlar bunu vücutlarına sürüp çevresindekilere haz verici bir koku yaydığını düşünürlerdi. Gene ünlü bir gladyatör değilseniz bu hiçbir işe yaramazdı. Roma'da ve bu sebepten dolayı da bir sonraki videoma konu önerisi olan Pompei halkını özellikle ilgilendiriyordu. Antik Roma'da fazla fazla yemek yiyebilmek için sürekli olarak istifra ederlerdi. Çünkü yedikleri yemeklerin hazzını daha fazla alabilmek için doyduktan sonra istifra eder ve tekrardan o yemekleri yiyebilirlerdi. Fakat bu durum sadece zengin olduğunuzda geçerli. Çünkü fakir olduğunuzu düşünürsek bir kaşık çorbaya muhtaçsınız. Sekizinci örnekte ise biraz da tarih dersi verelim. Dünyanın en uzun süren savaşı Roma'da yapılmıştır. Romalılar ve Persler arasında geçen bu savaş tam altı yüz doksan dört yıl boyunca sürmüştür. Ve altını çizerek söylüyorum, Perslerin Romalıları yeneceği Kur'an'da da geçmektedir. Dokuzuncu örnekte ise hep Roma'yı ezmek yok. Antik Roma'da kadınlar eşlerinden çok babalarının üzerinde etkileri daha büyüktü. Yani verdim kızı bitti diye bir şey yok. Baba kızlar için önemliydi. Bu sayede eşlerinden bağımsız bir dönem yaşadıklarını da söyleyebilirim. onuncu ve bu videomuzun sonunu da şöyle bir bilgiyle noktalayalım. Kadınlar erkeklerine bağlı olmak zorundaydılar. Ama erkeklerin öyle bir zorunluluğu yoktu. Birden fazla sevgilisi olabilirdi. O dönemler için bu normal olduğu kadar hatta şarttı. Her ne kadar Antik Roma'da kadınlar değersiz olarak görülseler de boşanma hakları vardı. Fakat altını çizerek söylüyorum, burada bir ayrıntı var. Ya kısır olması ya da fiziki olarak zorbalığa maruz kalması. Ancak bu iki sebep olursa boşanma gerçekleştirilebilirdi. Onun dışında seve seve o ilişkiyi ilerletmek zorunda. Başka türlü de bu boşanma gerçekleştirilemiyordu. Yani kısacası Antik Roma'da yaşamak o kadar kolay değil. Eğer plebler sınıfına giriyorsanız, yani köleler ve fakirler, sizin için hayat oldukça zor. Ama yönetim sisteminde bulunan bir demokratsanız size hayat güzel olabilir. Tıpkı günümüzdeki gibi. Buraya kadar videoyu izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir veya yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.